Herkese günaydın arkadaşlar. Kurşun arkası denilen bir disiplin var. Aslında dünyada böyle bir şey yok. Bizim milletimizin çıkardığı, bizim daha doğrusu İstanbul'daki balıkçıların yaptığı bir avcılık türü, balıkçılık türü. Yani yıllar evvel icat edilmiş. Ben 20 yıldır biliyorum bunun yapıldığını. 20 yıl çok abartı olmasın da. Tabii 20 yıldır yapılıyor, doğru. Yani belki daha eskisi bile vardır da ben 20 yılını hatırlıyorum en az yani. Niye bu konuya geldik? Bir arkadaşımız yorumlarda kurşun arkası ile ilgili bu arabada yaptığım anlatımlardan yapmamı istedi. Arabada spontan gelişiyor. Aklıma gelenleri söylüyorum. Gözümden kaçan oluyor, kaçmayan oluyor vesaire ama o arkadaşımızın isteği üzerine trafikteki anlatımlarda kurşun arkası mevzusunu anlatmak istedim. Birincisi, kurşun arkası balıkçılığı sadece İstanbul Boğazı'nda yapılıyordu ama artık birçok yerde yapılabiliyor. Çünkü maksat şu: yemi mümkün olduğunca, maketi daha doğrusu, uzağa atıp çekmek. Aslında kurşun arkası dediğimiz olay bir nevi spin ama 200 gram, 250 gramla yapılan bir spin. Yani 200-250 gramı at çek, at çek, at çek yapıyoruz. Neden? İstanbul'da bu keşfedildi, daha doğrusu icat edildi. İstanbul Boğazı'nda icat edildi ve kullanılıyor. Neden? Çünkü lüfer İstanbul Boğazı'nda belli zamanlarda çok kıyıya gelmeden, yemliyle alamadığımız zamanlarda kanal dediğimiz İstanbul Boğazı'nın ortalarına yakın çok derin bir mevkisinden göçüne devam ederken ya da oralarda takılırken bu kurşun arkası sistemiyle, şimdi sistemin nasıl çalıştığını da anlatacağım. Kurşun arkası sistemiyle 200-250 metre, 150 metre, yani en az 150-200 metre, 250 metre atışlar yaparak maket atıyoruz ya da kaşık atıyoruz. Bu maketi o kanala, Boğaz'ın, İstanbul Boğazı'nın kanalına, yani en derin yerlerine, balığın durduğu yerlere atabilmek. Kurşun arkası disiplini bu zaruretten doğdu. Nasıl doğdu? Spinle zaten atamıyorsunuz. Yemliyle balık olmuyor. İşte çaparı yapıyorlardı. Çaparı yaparken ağır kurşunlarla açığa attıkça balık aldılar. Açığa attıkça balık aldılar. Abi baktılar ki arada bir işte çinekop geliyor. Arada bir böyle defne yaprağı geliyor çaparilere istavrit avında. Ya biz buraya maket atarsak büyük balığı alabilir miyiz? Maketi nasıl atarız falan. Maketi attılar, denediler. Sonra bizim cin fikir vatandaşlarımızdan biri çıktı. Dedi ki biz sörf kamışlarla 200 gramı çok uzağa atıyoruz. Bunun arkasına bir de biz maket takarsak ya da kaşık takarsak, kaşıklar ama bildiğimiz böyle 25-30 gramlık kaşıklar değil, yaprak kaşıklar, incecik. 1-2 gram kaşıklar yani. Hiçbir şekli şemali yok, dümdüz kaşık. Fotoğraflarını eklerim. Neyse, kurşunun arkası 200 gram kurşunun arkasına bir bedenle bu maketi takarsak bu maket de gidecek, suya düştüğünde bunu çekeceğiz. Tabii tam olarak böyle mi icat etti bilmiyorum ama yani buna yakın bir şeyler olması lazım. Sistem çünkü böyle çalışıyor. Tekrar anlatayım size. Mümkün olduğunca uzun sörf kamışlarla, yani 3.90'larla bunu yapan yok. Minimum 4.20, 4.50 kamışlarla bunu yapıyorlar. Misine ile bunu yapmıyorlar. Çok ağır gramajları uzağa atmak için. Neden ağır atıldığını da atacağım. Ya acayip bir şey bu. Çok yönlü bir sebepleri ve etkileri var. Bu kurşun arkası Disiplininde çok farklı şeyler var. Hepsini aklıma geldikçe teker teker anlatacağım. Şimdi kamışından bahsedelim. Çoğu kişi parçalı kamışı tercih ediyor. Doğru tercih, yani 3 parçadan oluşan sadece 2 ek yeri olan ve atışlarda enerjinin çok fazla bölünmediği ve kurşunu çok uzağa savurabildiğiniz kamışlar bunlar. Doğal olarak bu parçalı kamışlar teleskopik kamışlar yerine tercih ediliyor. Minimum 4.20 dedik. Teleskopik kamışlarla yapanlar yok mu? Var elbette ama çok kaliteli, çok üst seviye teleskopik kamışlarla bunu yapıyorlar. Bunlarla da parçalı kamışlara yakın performanslar alınabiliyor. Peki orta halli giriş seviye kamışlarla bu yapılamıyor mu? Tabii ki yapılıyor. Her disiplinin yapıldığı gibi her bütçeye uygun, her bütçeye hitap eden kamışla, makineyle bu işler yapılır. Ama en doğrusu, en efektif şekilde sonuç alınabilecek ekipmanla ben anlatıyorum size şu anda. İşte diyelim ki bir parçalı kamışınız var. Bir tane güzel bir jig makineniz var. Çünkü kurşun arkası dediğim ya, at çek yapıyorsunuz. 200 gram, 250 gram sürekli at çek, at çek, at çek. Makinenizin milini eğebiliyor. Yani kafa ilerideyken atış yaptığınızda mil eğiliyor. Takıldığında, çektiğinizde falan yine mil eğilebiliyor. Dişli sıyırabiliyor. Bu nedenle Boğaz'da ben sörf makine değil, aslında sörf makine daha uzağa atmak için daha iyi ama jig makine öneriyorum. Çünkü tüm bu bahsettiğim olumsuzluklara ve ağır kurşuna dayanıyor. Çok basit. 200 gram kurşunu savururken makine kapanıyor ya da kapalı unutuyorsunuz. Kamışın ucunda kurşun takılıyor ya. O makineye öyle bir baskı, öyle bir güç uyguluyor ki sıkıntı yaratıyor. Atıyorum ipin geçtiği kalama telinin olduğu rulmanın oraya öyle bir baskı uyguluyor ki orayı yamultuyor, eğiyor falan. Bundan dolayı ben sörf makineler kötü değil. Uzak atış için çok iyi ama sürekli at çek yaptığımız için 200 gramla, 250 gramla, 180 gramla sürekli at çek yaptığımız için Boğaz'da kurşun arkası, ağırlıkta kurşun arkası yapacaklara, çünkü palamut zamanı çok hızlı sarımlar yapıyoruz falan, mutlaka ve mutlaka ben jig makinesi öneriyorum. Çünkü sörf makineyle doğru ekipman, doğru ip, doğru kamış, uygun makine, bu üçlü uygun seçildiğinde sörf makineyle yapacağınız atışla jig makineyle yapacağınız atış arasında 5-10 metre ya oynar ya oynamaz. Dolgusunu güzel yaptınız mı, kafaya kadar yükselttiniz mi, jig makinenin derinliğinin çok bir anlamı kalmıyor. Gücü ortaya çıkıyor. Neyse, kamışı anlattık, makineyi anlattık. Misine değil ip kullanıyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğunca ince ip. Neden? Çünkü yeri geliyor 250 metre, 300 metre ipi boşaltıyorsunuz. Boğazın akıntısı da var. 200 metre siz atsanız suya düştüğünde dibe indirmek için 40-50 metre, biraz da akıntı 100 metre gidebiliyor. En azından 300 metrelik ip sarıyoruz ve bu 300 metre ip kalın olursa ciddi bir ağırlık teşkil edeceği için 0-10 bile kullananlar var arkadaşlar. İnanamazsınız. Hatta Böyle Segoar, Gosen gibi çok ince yapıda işte 0.18'i bildiğiniz markaların 0.8'i, 0.10'u gibi olan ipleri bile kullanıyorlar. Neden ama? Bu 200 gramı atarken kopar mı? Tabii ki kopar. Bu kadar incecik ipleri nasıl kullanıyorlar? Ucuna şok yaparak. 3 kamış boyu, kamışınız 4-4,5 metre ise 15 metre şok bağlıyoruz ama ipe ip bir şok bağlıyoruz. Yani 250 gramı atarken 250 gram bu incecik ipi koparacağı için bu incecik ipin önüne diyelim ki 0.10 bir ip kullanıyorsunuz. 0.25, 0.26, 0.28 size kalmış, hissiyata kalmış ipinizin kalınlığına göre. Mesela ben 0.20, 0.22 ile 250 grama kadar atış yapabiliyorum kopartmadan. Ama sizin atışınız, herkesin atış stili farklı. Yani siz 0.20'yi koparabilirsiniz. Herkes kendi stilini çözdükten sonra kendine uygun liderini takıyor önüne. Zaten seti şöyle, yani o şok dediğimiz 15 metrelik kısmı yapacağınız zaman hazırda mutlaka yanınızda oluyor. Çünkü avda koparsa tekrar yapabilmeniz lazım. Diyelim ki 0.24, 0.25 bir iple, yine iple bu liderinizi de şokunuzu da yaptınız. Onu sardığınızda 15 metre ya, 4 metresi zaten kamışta, kamışın ucunda klips, klipsin ucunda da, ha orayı anlatmadım, anlatacağım. O kurşun arkası dediğimiz maket nereye takılıyor? Geleceğim. O şokun 4 metresi, 4,5 metresi kamışta uzanıyor zaten. Geriye kalan 10 metresi de makineye sarılı. Neden sarılı? Siz atışı yaptığınızda kurşun ipi çekerken o ilk şoku o kalın ipte karşılayacak çünkü makineniz. İnce ipi koparabilir. O 250 gramı siz öyle şiddetli atıyorsunuz ki attığınızda havada giderken bile o 10 santimi çat diye koparabiliyor. En ufak takılmalarda bile, sürtmelerde bile koparabiliyor. Ama müthiş zevkli bir disiplin çünkü çok büyük balık yakalayabiliyorsunuz. Tabii bu kopmanın olmaması için de bu şoku kullanıyoruz mutlaka. Dediğim gibi 4-5 metresi zaten kamış makinenin önünde çıkmış oluyor. 10-12 metrede makineye dolanmış oluyor. Siz 250 gramı savurduğunuzda şok, yani o ağır ilk atıştaki ağır şiddetin şokunu, şok dediğimiz öndeki ip emiyor, absorbe ediyor ve olay problemsiz devam ediyor. Şimdi biz bu maketi nasıl atıyoruz arkadaşlar? Maketi de şöyle atıyoruz. Nereye takıyoruz? Şöyle bir takım düşünün. Normal sörf takımınızın ucunda klips var ya. Tabii bu arada bu ekipmanla ne kadar ince o kadar, ne kadar küçük, ne kadar ince o ekipman, malzeme kullanırsınız o kadar iyi. Klipsin önüne hemen böyle bir florokarbon ya da florokarbon kaplama misinadan işte 0.26, 0.20, yani 0.22 ile 0.30 arası diyeyim. Çünkü %100 florokarbon kullansanız 0.30'da kullanabilirsiniz. Bir beden yapılacak kamış boyunca, bu bedenin ucunda olacak maket. Hep böyle konudan konuya atlıyorum anlatırken.
Neyse şöyle anlatayım. Kamışın ucundaki klipse kurşunu bağlıyoruz. Tabii bu kurşun takma aparatları var. Kurşunu o klipse nasıl takacağınıza dair bir sürü varyant var. Onları da size ayrıca anlatabilirim. Ya da dediğim gibi bizim videolarımıza bakarsanız orada da bazı detayları bulacaksınız. Kamışın ucuna kurşunu taktık. Aynı kurşunun olduğu klipse ya da özel bir aparat var. Şöyle bir çubuk düşünün. Ortasında bir bedeni takabileceğiniz bir klips var. Üstünde klips var, altında klips var. Altına kurşunu takıyorsunuz. Kurşun arkası aparatını göstereyim ben size. Videosu ekleyeceğim fotoğrafını. Hatta görüyorsunuz şimdi. Üstteki klipsten o aparata takıyorsunuz. Altına kurşununuzu takıyorsunuz. Ortasına da bedeni bağlıyorsunuz. 4 metre, 5 metre beden ne kadar uzun, yem kurşundan o kadar uzakta yüzmüş oluyor. Bedenin ucuna da bir tane küçücük bir klips takıyorsunuz ve bizim işte 6 santimle 9 santim arasında kullandığımız kurşun arkası maketleri dediğimiz, aslında bunu yapanlar çok küçük maket olarak LRF'ye yönelik veya spinde atçekte kullanılmak üzere ama hafif maketler olarak yapılmış. Ama yine bu kurşun arkası disiplini icat edilirken keşfedilmiş ki büyük maket yerine bunları yiyorlar. Bir de bu maketler çok hafif, çok küçük, yüzüşleri de çok düzgün. 250 gram kurşunu atıyorsunuz. Boğazın kanalına, yani ortasına kadar 200 metreye atıyorsunuz. Dibe iniyor. Kurşun battıkça o maket de kurşundan sonraki 4 metrelik, 5 metrelik bedenin, florokarbonun ucunda maketi, kurşun, maket orada maketi çekiyor. Siz de sardıkça ağır ağır, ağır ağır sardıkça kurşun geliyor. Kurşun yüzerken kurşunun arkasındaki bedende de maket yüzüyor. Bunu da gören balık atlıyor ve maketi alıyor. Şimdi belli dönemlerde belli maketler çalışıyor. Belli zamanlarda işte kaşık dediğimiz yaprak kaşığı da koyuyorum. İncecik 1-2 gramlık yaprak kaşık dediğimiz kaşıklar, metal kaşıklar çalışıyor. Bunların üzerinde hiçbir şey yok. Sadece paslanmaz metalden yapılmış, sacdan yapılmış. Biraz eğiyorsunuz, suyun içinde dönerek geldiği için balıkta bir parlama yapıp balığı cezbediyor. Şimdi neyi anlattık? Makineyi anlattık, kamışı anlattık, ipi anlattık, mesafeleri anlattık, maketleri anlattık, parçalı kamış dedik. Vallahi anlatacak o kadar çok şey var ki işte yaprak kaşığı büküyoruz, bazen küçük 6 santim maket takıyoruz, bazen 9 santim maket takıyoruz. Bedenin önüne klips niye kullanıyoruz? Çünkü klips kullanmazsak maket takla atıyor. Klips olursa maket sadece şu şekilde yüzüyor. Ama aynı bedenin önündeki klipse eğer kaşık takacaksak fırdöndü takıyoruz kaşığın başına, çünkü kaşık dönerek gelmeli. Kaşık şöyle hafif yarım ay şeklinde bükülüyor o metal. Suyun içinde dönerek, kendi çevresinde dönerek yansıma, parlama yaparak balığı cezbediyor. Bu dönmenin de sağlanabilmesi için başına fırdöndü koyuyoruz. Maketteki gibi sadece snap takmıyoruz, klips takmıyoruz. Maket o takla dönmeyi yaşamasın, suda düz yüzebilsin diye snap takıyoruz, klips takıyoruz. Bu spinde, LRF'de de bu geçerli arkadaşlar. Maket atarken, maket balık yüzdürürken her zaman klips takmalıyız ki maket takla atmasın. Fırdöndü olursa kendi çevresinde dönme ihtimali var, düşük de olsa. Ama dediğim gibi kurşun arkasında da aynı şey geçerli. Ama Kaşık atıyorsak kaşığa mutlaka fırdöndü takıyoruz. Çünkü kaşık kendi çevresinde dönebilmeli. Neden kurşunları bu kadar ağır atıyoruz? Birinci sebebi çok uzağa atabilmek. Gerçi 150 gramla 250 gramdan attığınız daha uzak mesafelere atış yapabiliyorsunuz. Dünya rekoru da hatta 120-130 gramlarla kırılıyor ama Boğaz'da öyle bir akıntı var ki siz 100 gram bir kurşunu 250 gramdan daha uzağa atıyorsunuzdur. Ama attığınız yerde suya düştüğünde siz o takımı dibe, yani maketi dibe indiremeden akıntı alıyor gidiyor 200-300 metre daha. Siz attığınız yerden 200 metre aşağıdan topluyorsunuz takımı. Olmuyor böyle. O zaman ne yapıyoruz? 200 gramlara çıkıyoruz. 180 gramlara çıkıyoruz. Yeri geliyor 220 gramlara çıkıyoruz. Ben 250 gram hiç atmadım da hem kolumun ağrısından hem de çok ihtiyaç duymadım. Biraz daha sola doğru atış yapıyorum. 180-200 gram benim önüme gelene kadar batıyor. Ondan sonra zaten çıkarıyoruz. Evet, kurşun ağırlıkları neden bu kadar fazlaymış? Akıntıdan dolayı. Boğazdaki dip akıntıları o kadar şiddetli olabiliyor ki bazen hızlıca dibe indirip, çünkü şöyle yani attınız maketi bu tarafa, akıntı hemen bu tarafa doğru akıtıyor. İşte attınız, akara kadar yere inmesi lazım. Ne kadar ağır atarsanız o kadar hızlı yere iniyor. Siz de çıkarırken biraz sağa doğru yürüyüp çıkarabiliyorsunuz. Bazı balıkçılar, bu işten para kazananlar ticari olarak, yani tuttuğu balığı satan arkadaşlarımız var. Onlar 400 gramlık kamışlar bile kullanıyorlar. Neden? Çünkü onlar için akıntı var, bilmem ne, bahane değil. Akıntı da olsa o gün o ekmeğini kazanacak. Çok şiddetli akıntıda yeri geliyor 300 gram kurşunu atıyor. Yine o balığını alıyor. Bundan dolayı biz kullanmıyoruz ama yani bunu ekmeğini kazanan arkadaşlar çok ağır gramajlar, yani 300 gramlara kadar da atışlar yapabiliyor. Bizde gerek yok. Zaten biz o kadar rüzgarlı ya da o kadar akıntılı havalarda boğaza gidip de kurşun arkası yapmıyoruz. Yapanlar olabilir. Bu da bir bilgi, isteyen de bunu da yapabilir. Onun dışında maketlerin renkleri çok değişken. Bildiğimiz klasik renkler işte Kendo'da, Willy'de, Oscar'da, Yazuri'de, Fullfish'te birçok markanın demeyeyim, tüm markaların kurşun arkası maketleri var. Yapıyorlar. Çünkü inanılmaz bir disiplin. Hatta arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. İstanbul'daki balıkçılığın arkadaşlar neredeyse %60'ı, %70'i kurşun arkası, yani boğazda yapılan balıkçılık olarak dönüyor. Onun için çok önemli bir disiplin. Birçok yurt dışından gelen temsilci, makine üreticilerinin temsilcileri falan boğazda bu kurşun arkasını gördüğünde şok oluyor. Diyorlar ki böyle bir disiplin olamaz çünkü bilmiyorlar, alışmamışlar. 250 gramlarla 200 gramlarla at çek yapıyorsunuz, spin yapıyorsunuz diyorlar. Doğru. Çok keyifli ama bazen yorucu olabiliyor. Çok işin tekniğini kapamazsanız omuzlarınızda, boynunuzda ağrılar olabiliyor. Ama gerçekten çok büyük balık yakalama şansınız var. İstanbul Boğazı'nda kurşun arkası disipliniyle yılın 12 ayı balık alınıyor artık. Eskiden işte Nisan'da, Mayıs'ta başlardı. Mart'ta, Nisan'da başlardı. Dururdu. Ağustos, Eylül'de başlardı, Ekim'de başlardı. 12 ay demeyeyim de yılın çok büyük bir bölümünde kurşun arkasıyla lüfer yakalayabiliyorsunuz. En başında söylememiz gereken şeyi unuttuk. Yakalanan balıkların türü de Lüfer arkadaşlar. Lüfer ve palamut ağırlıkta. Ağustos gibi palamut da başlıyor. İstanbul Boğazı'nda yine maket ve kaşıkla muhteşem palamut avları yapılıyor. Çok keyifli palamut avları yapılıyor kurşun arkası disipliniyle. Yine aynı mantık, kurşunu, maketi çok uzağa atabilmek. Ama mevzu şu, palamutta çok hızlı makineler kullanmanız gerekiyor. Ya da çok bu şekilde bileğinizle hızlı hızlı sarım yapmanız gerekiyor. Onun için palamut avlarında 100-120 santim, 110 santim saran makineler, 130 santim saran makineler tercih ediliyor. Ama sadece palamuta özel bir makine kurşun arkası için alamayacaksanız 100 santim civarı makineyle, yani hem palamutu hem de lüfere atabiliyorsunuz. Lüfer değil de balık küçüldüğünde çinekop, sarı kanat, sarı kanatın altına çinekop boyutlarına indiğinde 80-90 santim saran, bir turda 80-90 santim makineler tercih ediliyor. Bu da önemli bir avantaj sağlıyor. Zaten çok böyle kurşun arkası yapan balıkçılar hem hızlı hem yavaş makineleri oluyor. Yeri geliyor çaparı yapıyorsunuz. Yeri geliyor işte lüfere atıyorsunuz. Kurşun arkası İstanbul Boğazı'nda icat edilmiş ve tüm Türkiye'ye, belki de dünyanın başka yerlerinde de görenler yapmaya başlamıştır. Maketinizi, yani sahte yeminizi çok uzağa, zaten normal takımı kurşunla atıyorsunuz ama işte atıp at çek yapmak için sahte yeminizi çok uzağa atabilmeniz için kurulmuş bir tertibat, oluşturulmuş, icat edilmiş bir disiplin. Türkiye'de, İstanbul'da çok da iyi yapılıyor. Çok da iyi balıkçılar var. Hatta birçok kamış üreticisi İstanbul Boğazı'na özel, bu kadar ağır kurşunların uzak atışlarına dayanabilecek, bu şiddete dayanabilecek, bu güce dayanabilecek sağlamlıkta ama hafif kamışlar yapılıyor. Bugün 15-20 bin liraya kadar Boğaz'da kurşun arkasında kullanılabilecek kamışlar var. Şaka yapmıyorum. Gerçekten 20 bin lira dolaylarında, 25 bin lira dolaylarında kamışlar var. Müthiş fiyatlar bunlar biliyorum ama gerçekten bu işin hastası hem hafif olsun hem de bunlara, bu atışlara dayansın diyorsa, ekonomik durumu da iyiyse bu kamışları, bu makineleri alıyor. Yani 3-5 bin liralık bir setle de, hatta 1000 liralık bir setle de bunu yapabilirsiniz ama sonu yok. 30 bin liralık bir setle de, 40 bin liralık bir setle de kurşun arkası yapabilirsiniz. Kurşun arkası İstanbul Boğazı'nın balıkçılığının temelini oluşturuyor şu an. Temel yanlış olur belki ama sirkülasyonunu oluşturuyor diyelim. Temeli her zaman herkesin yaptığı balıkçılık. Ama en çok yapılan balıkçılık Boğaz'da yapılan balıkçılık. Boğaz'da yapılan balıkçılığın da en çoğu kurşun arkası dediğimiz disiplinle yapılıyor arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar kurşun arkası ile ilgili. Aklıma bir şeyler gelmedi başka. Trafikte biliyorsunuz bunları anlatıyorum. Sizin aklınıza gelen soruları mutlaka yazın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlardaki sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.